Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanışını konuştuk. Bu yayınımızda altını, gümüşü, yurt dışı endeksleri ve kripto varlıkları konuşacağız. Genel durumlar nasıl? Bunları birazcık irdelemeye çalışacağız. Evet, şöyle baktığım zaman dolar endeksiyle başlayayım. Biraz FED'le alakalı beklentiler değişti. FED topu taça atabilir mi acaba? %58,5 oranında Aralık ayında 10 Aralık'ta olacaktı toplantı, bir kontrol edeyim. 10 Aralık'ta %58,5 oranında piyasa beklentisi 25 baz puanlık bir faiz indirimi olmaz şeklinde. Tabii ki bu beklenti değişebilir. İşte başka veriler açıklanır, başka açıklamalar gelir. Beklentilerle oynarlar, ayrı bir konu ama güncelde tarım dışı istihdam verisi sonrasında gördüğümüz piyasada %58,5 oranında piyasa der ki biz bir beklenti içerisinde değiliz. Şimdilik bu beklentinin kayması aslında ilk etapta anlattım. Bunlar bu altın ve gümüş için çok pozitif değil. Ancak durgunluğu işaret eden veriler kendini gösterince acaba bir ekonomik durgunluğa doğru mu gidiyor piyasa derken borsalar tedirgin olmuştu. Nvidia bilançosuyla beraber bunu biraz daha üzerinden attılar. Bunu gördük ama daha sonrasında bir tepki hareketi bekliyordum. Gerek S&P 500'de gerek Nasdaq'ta pek çoğunda bir tepki hareketi bekliyordum. Şimdilik o tepki hareketi gelmiş gibi duruyor. Mesela şurada ortalamaya kadar 20 günlük ortalama 6740, maksimumda 6830'a kadar. Acaba şu olur mu dedik. Onu da bir göstereyim. Bakın çizdik şöyle. Dedik ki şöyle bir omuz, şurası baş olsun. Şöyle de bir de böyle bir görüntü olup da tekrar şöyle bir 6600'lere doğru gelip burayı aşağı doğru kırdırırlar mı diye bakıyorum dedim. Güncel resimde aynı bakış açısındayım, aynı kanaatteyim. Şurada yukarı yönlü hareketlerde 6830 maksimum alanım. Özellikle bu 6830 ara sıkışma trendi yukarı yönlü kırılırsa o zaman fikrimi değiştirir. Piyasanın yukarı doğru gideceğine, hatta ki şöyle yukarı yönlü gidişinde de şöyle bir bakış açısıyla bakarım. Bakın şuradan güzel bir trend şeması oluşmuş. Velev ki 6830 kırılıyorsa bize Aralık sonuna doğru 7160, belki sene sonuna doğru bu trend 7400 gösteriyor değil mi? Evet, ocağa kadar 7300 gösteriyormuş. Böyle bir bakış açısıyla bakmak mümkün. 6600 aşağısındaysa bu işleri stresli bulurum. Bunu da söylemiş olayım ve buradan S&P 500'den hızlıca kaçayım. Gelelim Nasdaq'a. Nasdaq'ta işler nasıl? Nasdaq cephesinde de tablo çok farklı değil. Bir tepki alanı söyledik seans öncesinde. Genelde borsaların sevebileceği tarzda bir veri akışı olsa da şöyle baktığım zaman hani bir tepki bekliyorduk işte. Beklediğimiz o. Şöyle 25.100'lere, 25.150'lere doğru, hatta şurada süper trende bakayım. Süper trend 24.900'deymiş. Kaufman hareketli ortalaması evet 25.100, 25.150. Nasdaq'a bakıyorum 24.850'de. Bakın aldığının birazını vermeye de başlamış. Burada dirence kadar gelince aldığının birazını da vermeye başlamış piyasa. Bunu da söylemek lazım. Ama tabii ki hisse bazlı oynaklıklar var. Mesela bir Tesla'ya baktığım zaman Tesla'da ortalamalarına doğru bir tepki vermiş. 100 günlüklere kadar gelmişti. 20 günlüklere kadar 430 dolara kadar bir tepki vermiş.
Burada beklediğim hareketlerin klasmanı tepki hareketi. O yüzden veri açıklandığı saatte yorum yaptım ve daha sonrasında dedik ki piyasaları bir izleyeceğiz. Normalde örnek veriyorum, borsalar belki durgunluk yok diye bu işten memnun ayrılabilirler. Bir tepki hareketini uzatabilirler ama aslında bu veri mesela altının seveceği bir veri değil faiz indirimlerinin masadan kalkmasıyla. Onun için burayı bir yakın takip edelim diyordum. Ve şimdilik piyasalar cephesinde biraz satışlar var. Bunu takip ediyorum. Altında var, gümüşte var biraz satışlar. Giderek de oturacaktır bu. Gelen açıklamalar, Fed üyelerinin yapacağı açıklamalar, bunlar takip ederiz. Önümüzdeki günlerde Fed üyelerinden de peş peşe açıklamalar var. Onları da görüyorum. Fed üyelerinden gelecek açıklamaları bu minvalde değerli de buluyorum. Mesela ilk kazanımlarını önemli oranda Nasdaq vermiş, Russell 2000 vermiş. Korku endeksi yeniden bir kafasını kaldırmış 21.40'lara doğru daha da bir iyi noktadaydı. Mesela VIX'in de tekrar ya ben ölmedim buradayım demesi çok haz ettiğim bir konu değil. Muhtemelen bakalım nerelere doğru gelmiş. VIX'e baktığım zaman bakın 20 günlük ortalamadan destek alıp bir daha yukarı doğru gitmiş. Ve şöyle baktığım zaman VIX'in böyle bir tablo çizmesi de çok hoşuma gitmedi. Şöyle bir 22.80'ler üzeri, hatta şöyle bir 20'ler üzerinde riskli bulurum. 22.80-23 üzerine doğru kalıyorsa da bunu bir problem olarak addederim. Şimdilik böyle takip edeceğim. Yani bir tepki hareketi görür müyüz diye bakıyordum borsalarda. O tepkiyi gördük. Güzel ortalamalara kadar da geldiler. Şimdi bu veri akışlarının tesirlerini yine destekleriyle takip edeceğim. İşte bir S&P 500'ü 6600 aşağısında bir günlük kapanış yapıyor mu? 6590, 6600 burası aşağısında bir günlük kapanış yapıyor mu diye izleyeceğim. Mesela bir Nasdaq nasıl izleriz? Bir Nasdaq'da şöyle hızlı bir şekilde bakıyorum. Her yere bakabileyim diye. Şöyle Nasdaq'da 24.700 aşağısında 2 günlük bir kapanış gelir mi diye izleyeceğim. Takip edeceğim. Rota aşağı yukarı budur. Şimdilik tepki hareketlilikleri yaptılar. Bunları bir takip edeceğim. Ama dediğim gibi genel resmi itibariyle evet hala bir pozitiflikler var. Biraz pozitifliklerin bir kısmının geri aldığını da görüyorum. Ama dediğim gibi takiplerimizi bu formatta yapabiliriz. Şimdilik ortalamalara kadar biraz masum tepkiler verdiler. Evet, altına gelelim. Altın 4060 dolar seviyesinde, 4010, 4020. Hadi kabaca 4000 mi diyelim? Demeyelim, şu trende göre hemen orada bir fiyat etiketi yapıştıralım. Zaten günlük konuşuyoruz. Evet, şöyle bir baktığım zaman içinde bulunduğumuz gün itibariyle 4015-4016 dolar. Buranın aşağı satış baskısını teyit eder. Aşağı doğru eğer satış baskısı getiriyorsa da tekrar aşağıdaki ortalamalara doğru gelir. 20-50 günlük ortalama 3940'lardan geçiyor. Ana trend takip hatlarım 3880'lerden geçiyor. O zaman 3940, 4020 dolarlar aşağısında, 4015 dolarlar aşağısında karşımıza gelebilecek bir seviyeyken şuraya benzettiğim için Altınla alakalı hala işte toplu alın, yüklü alın demiyorum. Gram altın videolarında da paçal değerlendirmelerden bahsettim. Yani parçalı alımlar belki bir ihtimal düşünülebilir dedik. Onu da seviyelerini aktardım. Her yayında tekrar tekrar böyle gram altın konuşmayalım. 3500 tepesinden sonraki hareketliliklere benzetiyorum. Burada oyalama görmeyi bekleyen taraftayım. Yani böyle bir yukarı aşağı bir yukarıda belki bu trendi kırıp biraz daha aşağı 3880, 3750 ile 3850 arasına doğru belki bir iğne ihtimaller doğar. Ne zaman doğar? 4016 aşağısına geliyorsa böyle bir ihtimal vardır. Gümüş de satışıyor. Gümüş 49,5, 49 dolar 40 sent. 49 dolar 40 sent aşağısına geliyorsa bunu bir problem olarak addederim. 49 dolar 40 sent aşağısında buradaki problemin 45 dolarlara kadar uzanma ihtimalini masada tutarım. Burayı yakın takip edeceğim. Bu formatta izlemeye devam edeceğim. Yani altında, gümüşte bu tarz risklerin olduğu bir atmosfer hala devam etmektedir. O yüzden bu risk masadan kalkmadıkça ne zaman kalkıyor? Mesela şöyle söyleyeyim size. 52 dolar 60 sent üzerinde gümüşte günlük kapanış geldiği zaman risk masadan kalkıyor. Altın cephesinde ise şurası 4210-4220 dolar üzerinde kapanış geldiği zaman derim ki bu altın yeni bir zirve almaya doğru gidiyor. Böyle bakarız o zaman. Onun dışında şimdilik öyle bir bakışımız yok. Mesela 4210'lar üzerine doğru gitti diyelim. Ben bu sefer 4750 falan 4800 falan beklerim altından. O açıdan burada oraları o formatta izlemeye devam edeceğim. Evet, altını, gümüşü bu şekilde hızlıca özetlemiş olduk. Bir de kripto varlıklar cephesine de küçük bir temasta bulunayım. Bir merhaba diyelim. Kripto varlıklarda 88 bin dolar seviyesiyle Bitcoin takip edin dedik. Ama belki piyasa tepki verir umuduyla short pozisyon açıyorlarsa buralarda çok umutlu değilim. Yani neden long pozisyon açıyorlarsa neden? Çünkü 88 bin seviyeleri önemli. Adam buralarda bakar bu piyasa tepkiye döner der. Yüksek kaldıraç açar. Piyasada der ki sen kaldıraç mı açtın gel abi der. İndirir aşağı doğru. O nedenle burada 88 binler aşağısı ilave bir tur baskı açısından 80 binlere doğru bir baskı açısından yakın takip edilmelidir. Her tepkide çakıyorlar. Dikkat edin. 2830-2860 dolar bandı da Ethereum takip edilebilir. Böyle değerlendirmelerimizi yaptık hızlıca. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.